Selamun aleyküm. Evet, şu an evdeyim ve bizim evde gördüğünüz gibi çiçekler bol bol. Oksijen iyidir. Ee, bugün birkaç işim vardı sabah ve e, şu anlık yemek sepetinde slot yok. Paket de yok. Yani bu ekmek yok. Money cash kazanamıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Slotlar bittiği için ben de slotlara çöktüm. Sonra bir tane daha ekmek teknesi almam lazım. Bir tane daha motor almak istiyorum. Onlara falan baktım, motorlara falan. Bugün birkaç işim vardı. Gittim, belgelerimi aldım. Ondan sonra nüfus müdürlüğüne gittim. Sonra ehliyetimi aldım. iki üç güne gelecek. Şu an geçici ehliyet var. Artık A bir de var, A iki de var, araba da var. Güzel, güzel, güzel. Çillop, mükemmel. Son zamanlarda Allah'a şükürler olsun. İnşallah her şey çok daha güzel olur. Birçok şey güzel ve yolunda gitmeye başladı. Ve her şey artık tıkırında ilerliyor. Yani aslında tıkırından ziyade bir yaptığım bir plan var, tamam mı? Bu plan işliyor. bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki. Adım adım ilerliyor. Yavaş ve emin adımlarla. Ve şuna inanıyorum. İlerleyen zamanlarda gerçek hayallerimden çok daha mükemmel olacak. Ve şu an ilerlediğimi, yavaş ve emin adımlarla her gün üstüne biraz daha koyduğumu görebiliyorum. O yüzden bu mutlu ediyor. Bir gün yaşamış olduğum hayat, kurmuş olduğum hayallerden çok daha güzel olacak. Buna tüm kalbimle inanıyorum. Abimiz açtı bir müzik. Sonra kapadı. Neyse. İşte o yandan mutluyum. İlerliyorum ama yavaş. Bak aynı şekilde kaplumbağa gibi. İlerliyorum. Yavaş ve emin adımlarla ilerliyorum. Çok azar azar üstüne koyuyorum. Ama uzun vadeye böldüğüm zaman bu koskocaman bir dağ birikinti, yani koskocaman bir birikinti haline gelecek. Ve çok güzel bir şeyle sonuçlanacak bu. Ondan dolayı mutluyum. Her gün üzerine azar azar koymak iyi. Hiç koymamaktan. Yani böyle bir içimde böyle bir umut yeşeriyor. İlerleyen zamanlarda her şeyin çok güzel olacağına, her şeyin çok mükemmel olacağına yüzde yüz eminim. Eminim. Ve bildiğiniz üzere inşallah ve umarım kelimeleri yok. Kötüyü düşünürsek kötü olur. O yüzden kötü düşünmeyeceğiz. Her şeyi iyi ve pozitif düşüneceğiz. Her şey çok güzel olacak. Her şey, istediğimiz her şey olacak.
Kurmuş olduğumuz hayat, gerçekler hayallerimizden çok daha mükemmel olacak. Çünkü her gün ilerliyoruz. Her gün üzerine bir kademe daha çıkıyoruz. Her gün bir adım daha ileri, her gün bir adım daha ileri. Her gün ufak bir, ufak da olsa bir şey daha katıyoruz. Her gün bir basamak daha yukarı, bir basamak daha yukarı. Azar azar da olsa her gün yükseliyoruz. Ufak ufak da olsa, çok azar azar da olsa her gün bir adım daha yukarı. Bu şekilde ilerliyoruz. O yüzden umudum var. Ümidim var. Güzel şeyler olacak. Her şey çok güzel olacak. Son zamanlarda evet, bundan dolayı bir umut yeşerdi içimde. O yüzden şimdi birazcık tabii kendimce bir planım var. Yani neler yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimi, ilerleyen zaman ne yapmamı. Tamam, ben şu an bir kuryelik yapıyorum. Kuryeliği sevdiğim için yapıyorum. Ama bu kuryelik sadece ufak tefek biraz, bize birazcık para getiriyor. Ha, güzel yani. Ama çok yani yapılacak bir iş değil. Gerçekten yapılacak bir iş değil. Ama güzel, zevkli bir iş. Ara sıra böyle çıkıp kafa dağıtmak için yapılabilecek bir şey. Ama onun dışında yani benim güzel bir iş kurmam lazım. O yüzden şu an buna bir kafa harcıyorum. Beyin harcıyorum. Yani düşünüyorum bunun üzerine. O yüzden güzel bir girişimde bulunmam gerekiyor. Aklımda birkaç fikrim var. Bunları yakın zamanda faaliyete geçireceğime hayır. Çünkü neden hayır? Bu sefer riskli bir şekilde girmek istemiyorum. Bu sefer boşa sıkacak kurşun lazım bana. O yüzden o ilk boşa sıkacak kurşunu elde etmem gerekiyor. Onu elde ettikten sonra ne olacak? Aklımdaki fikirleri canlandırmaya başladığım zaman, boşa sıkacak kurşunu kullandığım zaman o yapmış olduğum şey kötü sonuçlansa bile bana bir zararı dokunmayacak. Ondan dolayı ilk önce birkaç tane şey yapmam gerekiyor. Bunlar da en kötü, en kötü demeyeyim de yani kafadan bir yılı alacak. Bir yıl. Yani önümüzdeki bir yıldan sonra ben şu an yirmi yaşındayım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç gibi diyelim. En kötü yirmi dört gibi güzel bir iş kurmuş olacağım. Planım bu. Aklımda güzel fikirler var. Yani en kötü yirmi üç yirmi dörde kadar bunları işleve geçirmem lazım. Bir de bu YouTube'un güzel yanı, şimdi biz burada günlük çekiyoruz ya. Günlük çektiğim zaman biz diyorum sanki ben çekiyorum zaten. Neyse. E, günlüğü çekiyorum ya. Her geçen gün bir de e, gün içerisinde neler yaptığımdan, neler yapacağımdan, ilerleme nasıl gidiyor falan ondan bahsediyorum. Her geçen gün, her yeni bölümde kendimin geliştiğini görebiliyorum. Mesela ilk bölüme bak, daha yemek sepetine yeni girmişim. Motoru yeni almışım, her şeyi böyle falan falan filan falan filan. İlerleyerek her bölümde üzerine koyarak bir şekilde yükseliyor bir şeyler. Arada aksaklıklar oluyor. Motor bok yedi falan filan, tekrar yaptık falan filan. Tekrar düzeldi, tekrar izler ilerliyoruz. Arada moralim bozulduğu anlar falan oluyor.
Ama şu an çok daha iyi gidiyor. Şu an umudum falan var. Tekrar ileri. Mesela Instagram'da herkes benim sürekli mutlu olduğumu, motivasyonum yüksek olduğunu falan düşün. Hayır, öyle değil. Ben de insanım oğlum. Benim de üzüldüğüm zamanlar, benim de sorunlarım oluyor. Benim de üzüldüğüm zamanlar oluyor. Benim de problemimde, problemlerim, dertlerim, sıkıntılarım oluyor. Ben de insanım. Ben de üzülebiliyorum. Benim de sorunlarım var. Her zaman süper dört dörtlük, mutlu, motivasyon dolu bir insan değilim. Yalnızca sosyal medyaya, sosyal medyaya mutlu olduğum zamanları yansıtmaya çalışıyorum. İyi olduğum zamanları yansıtmaya çalışıyorum ve siz orada benim her zaman iyi olduğumu düşünen, düşünüyorsunuz. Orada öyle bir profil çiziyorum çünkü. Ama normalde öyle değil. Ara sıra her insan gibi ben de tabii ki de üzülüyorum. Benim de problemim, sıkıntılarım oluyor. Ben de dertlenebiliyorum yani. Normal. Ben de insanım. Ben de bir Allah'ın kuluyum. O yüzden yani ama gerçekten o da var ya. Yani insanlar sürekli, sürekli demeyeyim de arada sırada yazıyor işte nasıl böyle motivasyonunu koruyorsun, koruyorsun, nasıl hep böyle olumlu pozitif falan bakıyorsun, sürekli diyorlar bunu. Gerçekten. Ama yani zaten işte bildiğiniz üzere ben de haliyle bir insan olduğum için ve benim de hayatımda sorunlarım, dertlerim, sıkıntılarım ve problemlerim olduğu için ve bunlar karşısında ben de bazen üzülebiliyorum. Her zaman motivasyonum yüksek olmuyor. Ama kendimi iyi hissettiğim zaman ve bu iyi hissetmiş halimi sosyal medyaya yansıttığım zaman sosyal medyada <coughs> güzel bir profil çizmiş oluyorum. Ondan dolayı insanlar benim çoğunlukla güler yüzlü, tatlı, yani güler yüzlü, motivasyonu yüksek, sürekli iyi, olumlu, pozitif düşünen bir insan olduğumu düşünüyorlar. Ama halbuki böyle bir şey var mı? Yani yarım yamalak diyebilirim. Çünkü ben de üzülüyorum, benim de sıkıntılarım, dertlerim var ama bazen de iyi, mutlu olabiliyorum yani. Klasik bir insanım yani. Ben de Allah'ın bir kuluyum. Onun dışında sporu çok boşladım. Baya baya boşladım. Sporu baya saldım. Şu bir iki gündür. Gidiyorum ama antrenmanları yarım yamalak yapıyorum. Kendimi tam odaklayamıyorum falan. Bayağı saldım. Ondan dolayı e, birazcık sinirliyim kendime. Yani böyle kendime koymuş olduğum hedefler için yapmış olduğum planlara uymadığım zaman kendime aşırı derece kızıyorum. Çünkü istediğim bir şey var. E, onu istiyorsun, neden onun için plan yapıyorsun? E, o plana neden uymuyorsun? İşte ister istemez insan bazen dinlenmek istiyor, kendi ara vermek istiyor, kafasını dağıtmak istiyor ya. Bunu ben de haliyle bir insan olduğum için yapmak istiyorum. Ama bunu yapmam iyi bir şey değil. Cenab-ı Hak okuyor. Yani İmam Hoca okuyor gerçi. Ama bunu yapmam iyi bir şey değil. Tabii ki de.
Ne zaman böyle ezan okunsa, böyle bir özellikle ezan okunduğu sıra ben o sıra böyle bir oturuyorsam, dinleniyorsam falan. Ezan okunduğu zaman tam böyle bütün geçmişim böyle bir sanki aklımdan geçiyor. Böyle bir düşünmeye başlıyorum. Derin düşüncelere falan doluyorum. Böyle bir yaptığım yanlışları, hataları falan düşünüyorum. Yani ezan bir anda sanki bana hatalarımı hatırlatan bir sesmiş gibi. Yaptığım yanlışları hatırlatan ve bunların artık bir köşeye atıp yeni bir yola çıkmamı söyleyen bir sesmiş gibi. Bir de böyle bir uzatıyor ya mesela eşhedü en la diye falan. Çok garip. Ama ezan güzel. Ezanı seviyorum. Ve okunduğu zaman böyle bir değişik hissediyorum kendimi. Sanki böyle gerçekten bir gün bitecek bu dünya. Yani hepimiz öleceğiz. Ya şimdi öteki tarafta da gideceğiz öteki tarafa. Cehennem falan var, okey. Güzel. Ama şimdi şöyle bir şey var. Cenab-ı Hak bize bir akıl, irade veriyor. E doğru da var, yanlış da var. Şimdi yanlışı bilmen lazım. Yapmayacaksın. Doğrunun ee, konuşamadım. Yanlışı bilmen lazım. Doğrunun kıymetini bilebilmek için. Neden yanlış denmiş ona? Ama bazı yanlışlar insanı çok kendine çekiyor. O yüzden insan onu yapası geliyor. Ama yanlış bir şey. Günah. Hep doğru doğru ilerlemek de olmuyor. Arada sırada insan hata yapmalı. Ama hata yapınca da işte yok şöyle olacak böyle olacak falan. Gerçi şimdi şey diyoruz yani ne, e, hepimiz insanız, kuluz. Kaç kere öteki tarafa gidip geldin amına koyayım. Ben mesela hatalı bir insan gider, Cenab-ı Hak belki affedecek onu. Hatalarını falan. Ama gerçi affetmeyle alakalı değil ki. Yani senin benim bir iradem var mesela. Ben doğruyu da biliyorum, yanlışı da biliyorum ve bir iradem var. O yüzden yani bir şey yaptığım zaman bana kalıyor. Yani bu benim yanlışım, benim hatam, beni ilgilendiriyor. Ve, ve ben bunun sonucunu biliyorum. Yani günah işlediğim zaman, yanlış yaptığım zaman, hata yaptığım zaman ilerleyen ahirette nasıl ceza çekeceğimi, çekeceğimi de biliyorum. Ondan dolayı buna rağmen bu hatayı yapıyorsam ben bunu göze almışımdır. Sonucunu biliyorumdur, sonucuna katlanmışımdır. Yani sonucunu göze almışımdır. O yüzden bilmiyorum açıkçası ya. Din, din tabii ki de güzel, dört dörtlük mükemmel bir şey. Orası ayrı bir konu. Din böyle e, benim için şey olduğunu falan söylemiyorum ama günahlar.
İşte. Mesela en kötü örnek ufak veriyorum, dövme mesela. Peygamber Efendimiz lanet diyormuş ama ya dövme derinin altına işliyor. Ama gerçi yaratılışı bozuyor falan. Bir hepsinin de cevabı var aslında. En kötü bir şey şey yapıyorsun. Hepsinin cevabı var. Yani tüm soruların cevabı var dinde. Hepsi var. Ama bilmiyorum ya. Değişik biraz. Bak bir de yılbaşını kutlamanın günah olduğunu, haram olduğunu söyleyen geri zekalılar var. Bak, yılbaşı günah değil, haram değil. Yalnızca bizler yılbaşını kutlamamamızın sebebi Müslüman olmayan insanlar yılbaşını kutladığı için ve biz Müslümanlar Müslüman olmayanlara benzemek istemediğimiz için yılbaşını kutlamıyoruz. Ama yılbaşını kutlamak kötü bir şey değil. Günah değil, haram değil. Ha bir yerde geçiyordur. Kur'an'da, Muran'da bir yerde geçiyordur. Ben yanlış biliyorumdur, affola. Ama ben kendi bildiğim kadarıyla konuşuyorum şu an. Bunu gidip araştıracağım ben de konuştuktan sonra. Ki mantıken zaten e, başka Müslüman olmayan insanlar zaten ilk öncelikle kutluyor bu yılbaşını. Tam biz Müslümanlar da kutluyoruz bazılarımız. Yılbaşı artık yeni bir yıl, yeni bir zaman dilimi, yeni bir dönem olduğu için artık yeni bir sayfa, yeni bir defter açtığımız için o yılbaşını kutluyoruz. Yani bunun haram olmasının bir şeyi yok. He tamam, yılbaşında zina yapma, alkol içme, bok bok şeyler yapma, adam akıllı kutlamanı yap. Tamam mı? Götü başı dağıtma. Güzelce yılbaşını kutla. O yılbaşı haram değildir amına koyayım. Öyle bak, bir tane öğretmen var. Onun ben amına koyayım. Çocuklar en baba dokuz yaşında bak. sekiz dokuz yaşında küçük küçük kapalı kızlar. Öğretmenim yılbaşı kutlamayız, yılbaşı haram. Onlar gavurların işi. Yılbaşı şöyle, yılbaşı böyle. Yani çocukların zihniyetini o kadar böyle bastırıyorlar ki amına koyayım. Yani yılbaşı aslında haram haram değil amına koyayım yılbaşı. Yalnızca Müslüman olmayan insanlar kutladığı için ve biz Müslümanlar da onlara benzemeyelim diye bunu kutlamıyoruz. Ama aslında biz de kutlayabiliriz yılbaşını. Yani götü başı dağıtmazsan, alkol malkol falan olmazsa, adam akıllı güzel bir kutlama olursa gayet olması gereken bir şey yılbaşı. Çünkü yeni bir hayat, yeni bir dönem, yeni bir sayfa. Sen artık senin için yeni bir dönem başladığı için bunu kutluyorsun. Amına koyayım, o zaman doğum günü de kutlama. E doğum günü de aynısı bok. E bir, bir, yaş, bir yaşına daha girdiğin için doğum gününü kutluyorsun mesela. E doğum gününü de kutlama o zaman. O da aynı bok. Ya benim görüşüm bu bak. Yanlış biliyor olabilirim. Hatalı olabilirim. Kur'an'ın bir yerinde geçiyordur haramdır diye yılbaşı. Ondan dolayı yılbaşı haramdır dediklerimin hepsini unutun o zaman. Haramdır o zaman.
Ama mesela benim bildiğim kadarıyla Kur'an'da böyle bir şey geçmiyor. Yani baktığım kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla yılbaşı haram değil. Bazı e, geri zekalı sayfalar var. Google'a girdiğiniz zaman yılbaşı haram mı diye yazdığınız gibi aşağıda direkt haram çıkıyor falan mesela. O sayfaları siktir edin amına koyayım. Adam yazıyor ya haramdır, pat düş, düşüyor mesela oraya. Bu yılbaşı haram. Bu birazcık daha nasıl diyeyim? Aslında araştırılması gereken konu bir değil amına koyayım. Basit işte. İnsanlar yeni yılını kutluyorlar. Ülkece. Dünyaca. Sen de yeni yaşını kutluyorsun mesela. O da aynı hesap. Ama yılbaşı haram değil. Yılbaşı kutlamak gayet de güzel de bir şey amına koyayım. Götü başı dağıtmadığın sürece, adam akıllı kutladığın sürece gayet mükemmel bir şey. Ve Müslümanların da bunu yapması gerekiyor bence. Bilemiyorum. Çok ya insanların algısı çok değişiyor bu konuda ya. Bilmiyorum. Neyse siktir et. Ama özellikle de küçük çocuklara da direkt beynini yıkamaları, işte direkt böyle katı kurallar koymalı. Bak küçükken ben de böyleydim. İşte camiye koşa koşa gidiyordum ki hala namaz kılıyorum ara sıra. Orası ayrı bir konu falan ama öyle bir şey yapıyorlar ki, algı yaratıyorlar ki çocuk böyle tamam iyice şey olacak yani. Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber. Bu yani. İyice tabii ki de Allah'ına kulluk etmelisin. Sen beş vakit namaz kılacaksın. Bu. Zekat ver. Hacca git. Oğlum İslam şartı neydi lan? Namaz kılmak. Ha, oruç tut. Zekat ver. Hacca git. Kelime-i şehadet işte. Bunları yaptıktan sonra tamam oğlum. İman şartı da Allah, peygambere, kitaplara, meleklere, kaza ve kadere, ahiret gününe inanacaksın. Bu kadar. Ya sen bunları yaptıktan sonra bir gayet iyi bir Müslümansın yani. Allah senden istediği şartlar bu. Al bunu yaptığın zaman Allah'ına kulluk etmiş oluyorsun işte. Ama bizimkiler biraz sanki bir de şey de var ama. Bak ee, bu şartları yerine getirmeyip iyi olan insanlar. Mesela adam iyi. Dört dörtlük kaliteli. Yardıma muhtaç insanlara yardım falan ediyor. Kendince iyi falan. Ama imanlı veya İslam şartları yok. Öyle öyle olanlar da var. Bak bu on yedi dakika konuşmuşum. Biraz sona doğru dine kaydı konuştuklarım. Bu on yedi dakika boyunca arada yanlış şeyler söylemiş olabilirim. Ee, bilmeden bir şeyi tam araştırmadan bir şey de söylemiş olabilirim. O yüzden affola eğer söylediğim yanlış bir şey varsa. Ama düşündüğüm kadarıyla yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani en azından kendi görüşlerimi söyledim. Beni yanlış anlamanızı istemem yani. O yüzden değişik. Neyse. Annem arıyor. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.